İşte geldi. Mor eliniz geldi. Mor eliniz geldi. Bakalım çocuklar nerede, ne yapıyor? Ah, şunlar orada oynuyor. Biz de çaktırmadan şu şekerleri koyalım bakalım. Yesinler de görsünler günlerini. Şöyle de bırakalım. Hadi bakalım. Okus pokus. Hadi gidelim o zaman. Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Hiç sesiniz solunuz çıkmıyor.
Oyun oynuyoruz anne.
Oyun mu oynuyoruz? Hadi gelin odada oturalım o zaman.
Tamam.
Odada oynayalım.
Aa.
Hadi geç bakalım oğlum.
Anne, aa, anne bak.
Gel. Aa, onlar da ne öyle?
Anne teşekkür ederim. Sen mi getirdin bunu?
Hayır kızım, ben getirmedim şeker falan.
Aç bak.
Nereden getirdiniz onları?
Hayır, ya.
Bana şaka mı yapıyorsunuz yoksa? Nereden getirdiniz?
Hayır.
Hani abur cubur yasaktı artık. Siz mi getirdiniz?
Anne hayır.
Ama ben getirmedim ki. Kim getirdi bunları buraya?
Bilmiyorum ki.
Aa, bir de kaseye de koymuşlar. Kim getirmiş bunları ya?
Anne canım çekti.
Hayır kızım, yeme lütfen. Hayır lütfen yeme.
Abla yeme.
Hayır oğlum, yemiyoruz. Hayır Hira. Aa, niye benim sözümü dinlemiyorsun?
Anne zombi olursanız.
Efendim?
Zombi olursanız.
Ne oldu Hira? Gülünecek ne var kızım, ne oldu?
Anne zombi olursanız.
Hira. Hira ne oldu kızım? Hira kendine gel anneciğim. Ne oldu sana? Niye böyle gülüyorsun?
Anne ben demiştim sana ne oluyor ya?
Ne oldu sana? Poyraz ablana ne oldu böyle?
Sen zombiye mi dönüşüyorsun ya, ne oluyor?
Niye bu kadar gülüyor? Aa. No, aa, Hiranur ne oluyor sana kızım ya? Ne oluyor sana ya?
Anne, kendi kendime kendimi kontrol edemiyorum.
Kendine gel anneciğim, ne oldu? Nasıl kontrol edemiyorsun? Ya Hiranur, ben sana dedim o şekerlerden yeme ya. Niye benim sözümü dinlemiyorsunuz ya?
Anne zombi olursan. Anne, anne, zombi olursan.
Niye beni dinlemiyorsun? Efendim oğlum? Evet oğlum. Hayır yapma ya. Hiranur bekle lütfen.
Anne zombi olursan.
Aa. Ne oluyor? Ne oluyor? Kendine gel Hiranur. Poyraz uzaklaş ondan kızım. Oğlum niye bu kadar sinirleniyorsun? Hayırdır?
Abla demiştim sana zombi olursun.
Niye böyle yapıyorsun? Hayır kendine gel. Kendine gel. Ne oluyor? Sen niye böyle davranıyorsun Hiranur? Ya sen niye bu şekerleri yiyorsun ya?
Anne demiştim zombi olursun sen.
Sen niye böyle yapıyorsun? Bak bizi korkutuyorsun. Kendine gel lütfen. Hiranur yeme şunları artık, yeter ya.
Ama. Anne.
Hiranur ne oluyor kızım sana? Bir kendine gel artık ya. Beni korkutuyorsun ama artık.
Anne kendi kendime yapmıyorum.
Ne oluyor sana böyle ya? Sana gerçekten beni korkut. Aa. Ne oluyor sana Hira? Bir sinirleniyorsun, bir gülüyorsun. Ne oluyor sana ya? Korkutuyorsun beni Hiranur lütfen ama. Aa, son bir şekerimiz de kaldı. Ne yapalım?
Oh.
En son onu mu kullanalım?
Oh my.
Kendine gel artık ya lütfen. Hiranur.
Anne diğer şekerim.
Ama kızım zaten ne geldiyse başımıza şekerlerden geldi. Yeme lütfen ya.
Anne ne olur.
Lütfen yapma, hayır.
Al ye.
Aa, Poyraz niye veriyorsun oğlum? Niye veriyorsun? Verme ablana.
Anne son şansım, yemek zorundayım.
Ama Hiranur biz bilmiyoruz ki geçeceğini. Yeme lütfen.
Yiyorum.
Hayır, hayır yapma.
Yiyorum.
Yapma lütfen yapma. <gasps> Hiranur. Aa. Hiranur ne oldu sana? Poyraz. Hiranur. Poyraz ne oldu ablana? Ne oldu? Poyraz gel. Gel kaçalım. Kaçalım. Buna bir şey olmuş. Ne oldu sana böyle? Hiranur dur. Dur kendine gel. Ah, ah. Bir de kapıya vuruyor. Dur açma kapıyı, açma. Açma, kapat kapıyı Poyraz. Aferin sana. Ne oldu buna Poyraz?
Bana kork, ben çok güçlüyüm.
Evet sen çok güçlüsün. Bizi koru lütfen. Poyraz. Gel gidip bir bakalım bu zombi ne yapıyor abla? Ay gerçi zombi de demek istemiyorum. Abla nasıl? Dur yavaş ol. Sessiz ol bakalım ne yapıyor? Şuralara bakıyor. Bizi mi arıyor yoksa? Gel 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 saklanalım. Gel saklanalım. Gel. Aa, ne yapıyor şu Poyraz? Bizi görmesin. Bizi gördü galiba. Ah, aferin sana. At onu. Ne yapıyor o? Aa, aa, dur dur bir tane daha atalım dur. Dur. Al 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 git uzaklaş bize. Poyraz. Saklan oğlum saklan. Bu ablana ne oldu böyle ya Poyraz? Ne oldu bunu, ne yapacağız şimdi? Poyraz ne yapacağız oğlum? Aklına fikir mi geldi? Spiderman mı olacaksın? <gasps> Tamam. Bizi kurtaracak mısın? Gerçekten mi? Ağlarını mı atacaksın? Tamam lütfen bizi kurtar Poyraz. Kurtar bizi Poyraz. Bu ablanı biz nasıl iyileştireceğiz oğlum bilmiyorum ki. <gasps> Baksana maymunu yiyor. Ah, oyuncağımızı. Ne yapıyor bu, ne yapacağız ya?
Ama oyuncağımı yemesin.
Oyuncağını mı yemesin?
En sevdiğim.
En sevdiğin oyuncağını, evet ben de istemiyorum.
Babam bana almıştı.
Ablan ne hale geldi böyle, ne yapacağız?
Ama diğer evimizde ablam bana
Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Dur sessiz ol, sessiz ol. Zombi benim oğlumu rahat bırak. Rahat bırak. Al, al sana. Al, dur dur korkuyorum. Lütfen gelme yanıma dur. Hayır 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 hayır. Hayır dokunma bana. Dokunma. Dokunma bana. Dur kaçmam lazım dur. Kaç dur. Git git. Kapıyı kapatın dur. Aa, Hiranur ne olacak böyle ya? Dur bir bakayım ne yapıyor. Gene oralarda dolaşıyor baksana. Bu Poyraz da nerede kaldı? Sözde bizi kurtaracaktı. Dur bizi görmesin. Dur. Nerede kaldı bu? <gasps> Geldi Poyraz, Poyraz, Poyraz yaklaşma. Yaklaşma. Dur. <gasps> Aa, aferin sana. Poyraz. Aa, ne oldu? Ne oldu Hiranur? <gasps> Ağlarını mı attın? Lütfen kendine gel artık bu haline. Poyraz bizi kurtardın ama oğlum gördün mü? Az kalsın bizi yakalıyordu.
gelemezsin.
Evet bize dokunamazsın lütfen hayır. Kendine gel Hiranur.
Anne bu ablam mı?
Aa, aa, Poyraz.
Anne bu ablam mı?
Evet oğlum, ablan senin ablan o şekerlerden sonra görmedin mi ne hale geldi? Dur. Poyraz kapı çalıyor. Kapı çalıyor, bir bakalım gel. Gel. Kim kapı?
Kaçamazsın.
Dur dur, kapı çalıyor dur. Aa, kimse yok burada ama. Aa, bu şeker de ne? Yoksa Hiranur seni iyileştirecek şeker bu mu acaba? Poyraz gel. Gel çabuk lütfen. Poyraz. Poyraz kaçalım. Kaçalım. Poyraz kendini açtı. Kaçalım lütfen. Poyraz gel. Gel. Gel.
Tamam burada.
Bırak.
Tamam burada.
Evet bırak. Tamam kendisi alsın.
Tamam burada.
Bize dokunmasın oğlum. Kaç. Çabuk kaç.
Tamam bak.
Evet evet lütfen. Bırak oraya. Bırak bizi ısıracak. Bizi ısır. Dur dur dur.
Bak orada orada.
Dur. Bakalım ne yapıyor bakalım. Dur dur sessizce. Aa. Aa Hiranur. Tekrar eski haline mi döndü? Bu niye uyudu? Aa. Kendine gel lütfen ne olursun. Kendine geldi. Aa. Hiranur iyi misin kızım?
Ne oldu ki?
Kendine geldin mi? Nasıl ne oldu?
Zombi oldu.
Hatırlamıyor musun?
Zombi.
Evet zombi oldun.
Nasıl?
Hatırlamıyor musun?
Yok.
Evet o şekerlerden sonra kendinden geçtim. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyordun. Bir gülümsüyordun, bir ağlıyordun, sinirlendin. Sonra bir tane şeker yedin, sonra zombi oldun. Poyraz Spiderman oldu, seni kurtarmaya çalıştı. En son bir tane şeker aldı.
Canım kardeşim.
Evet o seni kurtardı biliyor musun? Sonra bilmiyorum kapıyı biri çaldı. Baktım kapıda kimse yok ama. Baktım bir tane şeker var. Onu sana verdik, sonra kendine geldin Hiranur.
Anne ben onu tanıyorum.
Kimi?
O getiren kişi.
Kim?
Anne hani hayır hayır zombi değil.
Zombi, zombi.
Bir tane biz oyun oynarken kapı sesi geldi.
Kim kızım? Evet. Gerçekten.
Orada
Peki niye benim haberim yok? Niye bana haber vermediniz?
pembe el vardı.
Pembe el mi?
Evet.
<gasps> Zaten onun zaten şekerler, o renkler zaten belliydi ona ait olduğu.
Hani oyunda oynayan var ya. Böyle böyle yapıyordu.
Aa, bir daha sakın o şeker bilmediğiniz şekerleri yemeyin, tamam mı Hiranur? Tamam mı Poyrazcığım?
Tamam.
Evet arkadaşlar, buraya kadar bizi izlediyseniz
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.